Özel bir köpek. Caillou ve annesi top oynamak üzere parka gidiyorlardı.
O nedir anne?
Daha önce duymuştun, hatırlamadın mı?
Aa, hatırladım. Ne zaman karşıya geçeceğimizi söylüyor, öyle değil mi?
Affedersiniz. Köpek parkını arıyorum da.
Ben nerede olduğunu biliyorum.
Gerçekten mi? Nerede peki?
Park tam şu köşede. Mutlaka görürsünüz.
Teşekkür ederim.
Caillou parka her gidişinde haritaya bakıp hangi yöne gideceğine karar vermeye bayılırdı.
Bu tarafa gitmek istiyorum ben.
Pekala.
Aa,
Aa! Tamam, merak etme, seni ısırmazlar.
senin iki köpeğin mi var?
Ben bir köpek gezdiricisiyim tatlım, bu benim işim.
Caillou köpek gezdiricisi olmanın harika bir şey olduğunu düşünmüştü.
Bu tatlı köpekleri koşuya götürüyorum.
İşte burası. Ama ben şuraya gidiyorum.
Belki daha sonra görüşürüz.
Ha?
Oh.
Gel hadi.
<laughs>
Aa,
Sakin olun çocuklar.
aa,
Yardım edebileceğimiz bir şey var mı?
pek sanmıyorum.
Çok eğlenceliydi, öyle değil mi canım?
Yoldan çekilin.
Ha? Vay canına.
Harika, öyle değil mi? Onun adı Dylan. Patisini uzatabilir. Denemek ister misin?
Merhaba Dylan. Benim adım Caillou.
Topu atmaya ne dersin? Yakalayıp getirmek konusunda çok iyidir.
Aa! Aferin Dylan.
Aferin ufaklık.
Ee.
Salyalı öyle değil mi he? Sonra görüşürüz.
Onu bununla kurulasan iyi olur tatlım.
Tamam.
Kısa bir süre sonra Caillou'nun annesi Barbara adında eski bir arkadaşına rastladı.
Evet, sen Caillou olmalısın.
Köpeğinizi çok sevdim.
Onun adı Maxwell.
Merhaba Maxwell. Onunla oynayabilir miyim?
Onu sevebilirsin.
Topu attığımda geri getirir mi?
Üzgünüm Caillou. Ne yazık ki top oynamanıza izin veremem.
Aa,
Maxwell çok özel bir köpektir. Yapması gereken işler var.
İş ha?
Evet, bana yardım ediyor.
Peki ama ne yapıyor?
Bak Caillou, ben körüm ve Maxwell bana yol gösteriyor.
Kör mü?
Arkadaşım Barbara göremiyor.
Yani Maxwell'in görevi benim yerime görmek.
Caillou köpeklerin yetişkinlere yardım edebileceğini öğrendiğinde çok şaşırmıştı.
Bana nasıl yardım ettiğini görmek ister misin?
Barbara göremiyor, unuttun mu? Yani senin başını salladığını göremez.
Demek ki eğer Maxwell'in yardım ettiğini görmek istiyorsan bana söylemen gerekir.
Tamam. Evet. Evet, lütfen.
Bu Maxwell'in tasması. Onu sıkıca tutuyorum. O da beni her yere götürüyor.
Maxwell'in Barbara'ya hangi yöne gideceğini göstermesi Caillou'nun çok hoşuna gitmişti.
Maxwell şu anda ne yapıyor Caillou?
Oturuyor.
Oturduğu zaman bana yürümenin güvenli olmadığını söylemeye çalışıyor.
Vay canına.
Hey, geri gelin.
Durun, geri gelin.
Lütfen geri gelin.
Lütfen durun.
Caillou, Maxwell'in gerçekten de çok harika bir köpek olduğunu düşünmüştü.
Caillou duyduğu sesin karşıya geçebilirsiniz demek olduğunu biliyordu.
Geçebiliriz.
Ama Maxwell de karşıya geçmenin henüz tam anlamıyla güvenilir olmadığını biliyordu.
Aferin sana Maxwell.
Aferin sana Maxwell. İşini çok iyi biliyorsun.